Akyatan Lagünü Adana ilinin Karataş ilçesi sınırlarında yer almaktadır. Gölün doğusunda görülen bu yer ise Karataş'ta bulunan Magarsus antik kentidir. Burası Çukurova'nın aynı zamanda ilk liman kentidir. Yöredeki ilk yerleşim ise Neolitik çağın sonlarına kadar uzanmaktadır ki bu zaman milattan önce beş bin beş yüz ila sekiz yüz yılları arasındadır. Şu an ekranda görülen yer ise Harbiş plajı olarak anılmakta olup genellikle günübirlik seyahatler için uygundur. Aynı zamanda burada birkaç tesis de bulabilir, gün içerisinde ihtiyaçlarınızı karşılayabilirsiniz. Akyatan Lagünü, Seyhan ve Ceyhan nehirlerinin oluşturduğu Çukurova Delta Ovası'nda yer alan ülkemizin en büyük lagün gölüdür. Delta alanlarının deniz kıyısına yakın alanlarda göller, bataklıklar ve lagünler oluşmaktadır. Seyhan Nehri'nin eski bir azma olan Akyatan Lagünü, Adana'ya kırk sekiz kilometre mesafede Çukurova'daki en büyük lagündür. Lagünle ilgili ise biraz bilgi vermek gerekirse, lagünün alanı on dört bin hektar, en derin yeri dört metre, genişliği dört kilometre, uzunluğu ise on yedi kilometredir. Deniz ile arasında yer alan yirmi metre yüksekliğindeki kum tepeler arasından şu videoda görmüş olduğunuz iki kilometrelik bir kanalla fazla sularını Akdeniz'de boşaltır. Miktarı mevsime ve denizliğe yakınlığa göre değişse de göl suları tuzludur. Gölde dalyan balıkçılığı, kuş gözlemi, balık tutma ve avlanma etkinlikleri yapılır. Gölün tamamını ve ağaçlandırma alanı kapsayan on bir bin iki yüz kırk dört hektarlık alan bin dokuz yüz seksen yedi yılında yaban hayatı koruma sahası ilan edilmiştir. iki bin yirmi sonbaharında ise bu alan korunacak alan olarak tekrar mevzuatımızda belirtilmiş olup yine yakın zamanda burada balıkçılıkla ilgili faaliyetlerin artırılmasına yönelik planlamaların yapıldığı öğrenilmiştir.
Akyatan Lagünü'ndeki balıkçılık konusuna değinmek gerekirse, Akyatan Lagünü Doğu Akdeniz'in en zengin dalyanlarından birisidir. Denizle olan bağlantısından dolayı göle beslenmek ve üremek amacıyla bolca balık girmektedir. Ekranda göreceğiniz üzere gölün denize açılan bölümünde ise geleneksel bir dalyan inşa edilmiştir. Bu dalyan Karataşlı balıkçılar tarafından işletilmektedir. Lagünün denizle olan bağlantısından dolayı buraya kefal, levrek, çipura, yılan balığı, yayın, bıyıklı balık, kara balık, sazan, aynalı sazan, şiraz, gökkuşağı alası ve mavi yengeç girmektedir. Göl kıyılarında genişliği tatlı su sızıntılarına bağlı olarak farklılıklar gösteren dar bir bataklık ve sazlık şeridi bulunur. Akyatan Lagünü değişik habitatları, zengin bitki ve hayvan varlığı ile bilimsel çalışmalar için birer açık hava laboratuvarıdır. Taban suyunu dengeleme, denizden tuzlu su girişini önleme gibi işlevleriyle bölgenin su rejiminin düzenlenmesine katkı sağlarlar. Tüm bunların yanı sıra Akyatan Lagünü, su ürünleri üretimi ve turizm faaliyetleri gibi imkanlarıyla yöre ekonomisine önemli katkılar sağlayan çok yönlü bir sulak alan ekosistemidir. Güzel manzarası ve barındırdığı yaban hayatı ile kuş gözleme, balık tutma ve avcılık gibi rekreasyonel faaliyetler için de ideal bir ortamdır. Deltalar, mikro ve makrofloranın yüksek bir üretim düzeyine ulaştığı dünyanın en verimli doğal alanlarıdır. Bu yüksek verimin oluşturduğu yiyecek ağı başta su kuşları olmak üzere değişik türden zengin bir yaban hayatının barınmasına ve beslenmesine imkan sağlamaktadır. Deltalar, balıkların yumurta döktüğü, özellikle yavru balıkların beslendiği ve korunduğu alanlardır. Yapılan araştırmalar yediğimiz balıkların üçte ikisinin hayatlarının tamamını ya da belirli bir devresini sulak alanlarda geçirdiğini göstermiştir. Bu nedenle sulak alanlar, özellikle deltalar, balıkçılığın devamı yönünden hayati öneme sahiptirler. Akyatan Lagünü, yaşam ortamlarının çeşitliliği, barındırdığı hayvan ve bitki türleriyle çok sayıda uluslararası kriterlere sahip bir sulak alan ekosistemidir. Kışın Orta Anadolu'daki sulak alanların donması sonucu pek çok su kuşu güneydeki sulak alanlarımızda kışı geçirmektedir. Akyatan Lagünü göç yolu üzerinde bulunmasından dolayı göç sırasında değişik türden çok kalabalık kuş gruplarına beslenme, ev, konaklama imkanı sağlamaktadır. Ayrıca Akyatan'ın el değmemiş yirmi iki kilometre uzunluğundaki kumsalı Yeşil Deniz Kaplumbağası'nın Akdeniz'deki son yumurtlama alanlarından biridir.
bin dokuz yüz doksan dört yılında kumsalın on iki kilometrelik bir bölümünde yapılan sayımda beş yüze yakın yuva tespit edilmiştir. Ayrıca aynı sayımda adi deniz kaplumbağasına ait yirmi beş yuva belirlenmiştir. Bu durum Akyatan Lagünü'nün önemini daha da artırmaktadır. Açık su yüzeyleri, sazlıklar, tatlı ve tuzlu bataklıklar, tatlı su birikintileri, gölcükler, geniş kumul ekosistemleri, kumsallar gibi farklı ekolojik karakterlerdeki yaşam ortamları başta su kuşları olmak üzere değişik türlerden çok zengin bir yaban hayatının barınmasına imkan sağlamaktadır. Deniz arasındaki geniş kumullar, çalılık alanlar, etoburlar takımından birçok memeli için uygun yaşam ortamlarıdır. Alanda en yaygın görülen tür çakaldır. Alanda görünen diğer türler tilki, yaban kedisi, tavşan ve kirpidir. Göl kıyılarında ve eski nehir kollarının oluşturduğu küçük göllerin bulunduğu yerlerde yaygın olarak kuyruk süren görülmektedir. Bölgede susamuru da tespit edilmiştir. Akyatan Gölü Akdeniz'deki önemli dalyanlardan birisidir. Denizle olan bağlantısından dolayı beslenmek amacıyla bolca balık girmektedir. Göldeki diğer önemli tür mavi yengeçtir. Alınan en önemli fauna elemanlarını su kuşları oluşturmaktadır. Akyatan Gölü uluslararası ölçütlere göre ülkemizdeki uluslararası öneme sahip sulak alanlardan birisidir. Göç yolu üzerinde bulunması, yaşam ortamlarının çeşitliliği ve uygun iklim koşulları alanı kuş varlığı yönünden zengin ve önemli kılmıştır. Videoda üç buçuk kilometresini görebileceğiniz bu kumsal el değmemiştir. bin dokuz yüz doksan yılı Mart, Nisan ve Mayıs aylarında yapılan bir araştırmada alanda iki yüz elli kuş türü tespit edilmiştir. Göç sırasında binlerce kıyı kuşu gölde konaklamaktadır. Göl çevresindeki çamur düzlükleri kıyı kuşlar için ideal ortamlardır. Göç sırasında kalabalık gruplar oluşturan kıyı kuşları kılıçgaga, küçük cılıbıt, küçük kum kuşu, dövüşken kuş ve batak çulluğudur.
Böcekler bakımından son derece zengin olan gölün sazlık kıyıları ve çalılıklarla kaplı kumulları, ibibik, gök kuzgun ve kırlangıç gibi kuşlar için ideal beslenme ve barınma alanlarıdır. Akyatan Gölü kışlama alanı olarak son derece önemlidir. Özellikle şiddetli soğukların Anadolu'ya egemen olduğu dönemde Anadolu yaylasındaki göllerin donmasıyla birlikte alandaki kuş varlığı büyük sayılara ulaşmaktadır. Her yıl yetmiş bin ila seksen bin arasında su kuşu kışı alanda geçirmektedir. Bu videomuz yaz aylarında çekildiği için kuşlar bu videoda fazla bulunmamaktadır. Alanda nesli tehlikede olan dik kuyruk ördeğin yanı sıra elmabaş, patka, fiyu, suna ve samar pardon, sakar meke kalabalık gruplar oluşturur. Gölde kışlayan önemli türlerden biri de flamingodur. Her yıl önemli bir kısmı İran'ın Urumiye Gölü'nden gelen ve on bin aşkın flamingo kışı gölde geçirmektedir. İnşallah kış aylarında yapacağımız bir çekimle bu flamingoları da sizlere göstermek istiyorum. Yörede Türk, İran ve Akdeniz bitki coğrafyasının etkisi hakimdir. Yaşam ortamlarının çeşitliliği farklı ekolojik istekleri olan bitki türlerinin gelişmesine imkan sağlamıştır. Bitkiler açısından en ilginç kesimi denizle lagünler arasında yer alan kumullar oluşturmaktadır. Lagünlerden kumullara çıkıldıkça hakim tür olarak zakkum ve kirpi dikeni görülmektedir. Daha içerilerde canavar otu, fare kulağı, fi ve yonca yaygındır. Çalılık alanlar ise mersin, böğürtlen ve similaks türlerinden oluşmaktadır. Tatlı suyun etkili olduğu alanlarda saz, kamış ile nilüfer ve sarı süsen bulunmaktadır. bin dokuz yüz elli beş yılında kumul stabilizasyonu amacıyla ağaçlandırma çalışmaları başlatılmış ve bugüne kadar yaklaşık üç bin altı yüz seksen yedi hektar kumul alanı ağaçlandırılmıştır. Ağaçlandırmada okaliptüs, Kıbrıs akasyası, yalancı akasya, fıstık çamı, kızılçam ile selvi kullanılmıştır.
Evet, bu eşsiz ekosistemin sürdürülebilmesi için hepimize görevler düşmektedir. Lütfen bulunduğumuz alanlardaki ekosistemi korumak için gereken özeni gösterelim. Kaçak avcılığa ve çevre kirliliğine izin vermeyelim. Evet, lagün etrafındaki Harbiş plajını ve lagünün yine doğusunda kalan Magarsus Antik Kenti'ni görmek isterseniz bu videolarda kanalımızda bulunmaktadır. Bunları da izlemenizi tavsiye ederim.